Öğrencileri, hepinize iyi akşamlar dileyerek Arapça dersimize başlıyoruz. Heyye lineteallemel lugal arabiyye. El-lugatul arabiyye hiye hayatuna li'enneha lugatul Kur'an, lugatul hayatil dünya vel ahire. Ehlen ve sehlen bikum fi dersine fi hazel yevm. التمرين الخامس الصفحة ستة وعشرون, yirmi altıncı sayfa, beşinci alıştırma, el-vahdetül ula. Ezhebu ilel mesrahi. Ezhebu ilel mesrahi. Şimdi diyor ki orada ahyanen nokta nokta yerine tamamlayın. Mesela lizalike, bundan dolayı a'rifu esma'el fennanin. Yani arada bir e, tiyatroya giderim, bundan dolayı diyor lizalike, bunun için a'rifu bilirim esma'el fennanin, sanatçıların adlarını. B şıkkında lienne, çünkü el mesrahiyetü, liennel mesrahiyete mumti'atun. Çünkü e, tiyatro faydalıdır. E, C şıkkında lienne el mesrahiyete mufidetün. E, çünkü tiyatro faydalıdır, yararlıdır. Yukarısında mumtia, yani hoş vakit geçirici, insana yarar sağlayıcı. İkisi mufide ile mumtia arasında az bir nuans şey var. Birinde zevk alma, birinde de faydalı bilgiler edinme var. O zaman ezhebu ilel mesrahi ahyanen lienne diyebiliriz. Lienne e, el mesrahiyete mumtiaten. Liennel mesrahiyete mumtiatun. Evet. Liennel mesrahiyete mumtiatun, mesrahiyete mumtiatun diyebiliriz. E, ilk, altıncı şıkta, altıncı alıştırmada ezuru ziyaret ediyorum. Ceddi dedemi fil kariyeti köyde adeten genelde, yani genelde gelenek olarak gelenekselleşmiş bir şekilde belli bir takım içerisinde dedemi köyde ziyaret ediyorum. Li'ennehu maridun, çünkü o hastadır. Li'enne li'enni uhibbuhu, çünkü ben onu seviyorum. Li'ennel kariyete cemiletün, çünkü köy güzeldir. Doğrusu li'enni daha uygun olur kanaatimce.
Lienni uhibbuhu. Çünkü ben onu ne yapıyorum? Seviyorum. Uhibbuhu, seviyorum. Yedinci alıştırmamızda çocuklar, hel tektubu vacibekel menzili, hel mimi tektubu yazıyor musun? Yazar mısın? Vacibeke ödevini, el menzili ev ödevini, eve ait ödevini yazar mısın? E şıkkında neam, evet, ahyanen ara sıra, arada bir. B şıkkında neam adeten, e, genelde yazarım. C şıkkında neam daimen, evet, sürekli. O zaman doğrusu da C şıkkıdır çocuklar. Niçin? Sürekli yapmak lazım değil mi? Yani daimen. Daima yapmak lazım faydalı şeyleri. Sekizinci şıkta keyfe tezhebu, sekizinci alıştırmada keyfe tezhebu, nasıl gidersin? Nasıl gidiyorsun? İlel medreseti. Okula nasıl gidiyorsun? Mesela bis seyyareti, bil hafileti, elif şıkkında bis seyyara taksiyle, bil hafileti otobüsle, maşiyen yürüyerek. O zaman diyebiliriz ki B şıkkı, yani bil hafile. Yani neyle gidiyoruz? Otobüsle, ama biz seyyareti eğer maddi durumumuz varsa arabayla da gidebiliriz. Maşiyen biraz daha spora düşkünsek yürüyerek ne yapabiliriz? Gidebiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi karşı sayfamızda diyor ki ekmil, yani sayfa yirmi yedi kitabınız önünüzde olsun bizi takip ederken. El Vahdetül Ule birinci ünite sayfa yirmi yedi Es-Safhatu Sabi'atu vel İşrun. Ekmil el feragati bil kelimatil atiyeti, bil kelimatil atiye gelen kelimelerle kema fil misali, misalde olduğu gibi. Yani boşlukları gelen aşağıdaki kelimelerden uygun olanlarıyla ne yapmamızı istiyor? Misalde olduğu gibi doldurmamızı istiyor. Hiye tekra'ul kütübe. O kız kitap okur, kitapları okur. Li'enneha tuhibbul kıraate. O kız kitapları kitaplar okur. Yani kitap okur. Tabi kitaplar biraz mana itibariyle Türkçe'ye uygun değil. Li'enneha, çünkü o kız, he kıza gidiyor. Tuhibbul kıraate, okumayı seviyor. Bakın resimde okumayla meşgul olan bir hanım kız görüyor.
Birinci madde, birinci alıştırma. Edrusu lil imtihanati kethiran. Ee, çok imtihanlar için çok çalışıyorum. İzen diyeceğiz. Çok çalıştığına göre bir sonuç oluyor. İzen seencehu. Seencehu fihe. Öyleyse sınavlarda ne yapacağım? Başarılı olacağım diyor. Değil mi? İkinci şıkta muallimu tarihi, tarih öğretmeni latifun, kibardır. Görüntüsünden anlaşılıyor zaten. Ne diyeceğiz? Latifun cidden. Yapamadık. Kalemlerde bir sıkıntı var. Latifun cidden. Evet, gerçekten kibardır. Ee, bundan dolayı lizelike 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 yuhibbuhu tullabu. Öğrenciler ne yapıyor? Onu seviyor. Ee, üçüncü alıştırmamızda sevgili öğrenciler, ene umarisur riyadata, bakın şurada spor yapan bir delikanlı görüyoruz. Külle yevmin, her gün, her gün spor yapıyorum. Bundan dolayı ne diyeceğiz yine? Lizelike, lizelike ne yapmam lazım? Seehtaru Fe'ehtaru nedir riyadate. Yani ben her gün spor yaptığıma göre ne yapmam lazım? Se'ehtaru nedir riyadate. Nadi daha önce geçmişti zaten. Spor kulübü. Sevgili arkadaşlar, lizelike bundan dolayı se'ehtaru seçeceğim. Cidden gerçekten, izen öyleyse. Se'encehu başaracağım. Neceha neceha başarılı oldu. Başardı. Ha. E, habbe yuhibbu habbe sevdi. El kıraate okuma zaten. Edrüsü çalışıyorum. Lil imtihanati imtihanlar için kethiren çok. İzen öyleyse sencehu fihe o imtihanlarda başarılı olacağım diyor. Latifun latif kibar. Kibar. Evet, nedir riyadati biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Şimdi arka sayfaya bir göz atacak olursak sayfa yirmi sekiz, Es-safhatu sâmine vel işrîn, el-vahdetül ûlâ, yatlub minel kitab en nehtir en nehter el kelimetel garibete. El garibe garip. El garibu garip. Yani iğreti duran. Beynel kelimatil atiyeti kema fil misali. Gelen kelimelerde misalde olduğu gibi iğreti duran, yabancı duran, uygunsuz duran kelimeyi bulun diyor. Bulalım bakın. Şimdi bakın burada birincisinde Nadi Riyadati spor kulübü, mesrah tiyatro, mesrahiyetün tiyatro oyunu, fennanun sanatçı. De, bunların içerisinde spor kulübü ne yapıyor? Garip kalıyor. Es-sıhhatü sağlık, el-ilmu ilim, es-sekafetü kültür, et-ta'limu eğitim, öğretim. Burada da sağlık Garip kalıyor. Külle yevmin her gün, el kıraatü okumak, daimen sürekli, ahyanen ara sıra, değil mi? Burada da okuma garip kalıyor. Çünkü külle yevm her gün, daimen sürekli, ahyanen e, arada bir. Dolayısıyla hepsi zamanla ilgili ama el kıraatü farklı bir kelime olarak diyor. Lizalike bunun için, bundan dolayı, izen öyleyse, adeten genel olarak, genelde, lienne çünkü. Bakın çünkü, izen öyleyse, lizelike bundan dolayı hepsi birbiriyle ilgili paralel anlamlar adeten dışarıda kalıyor. O zaman biz bunu işaretleyeceğiz. Dördüncü maddede kesiren çok. Bakın azlık çokluk. B şıkkında müderrisün hoca, medresetün okul, imtihanatün imtihanlar. İmtihanlar okul ve hoca ile ilgilidir ama kesiren bunlarla ilintili değildir. O zaman biz bunu işaretleyeceğiz. Değil mi? Elif şıkkını. Beşinci maddede biz seyyareti araba ile, bil hafileti otobüs ile, sa'betün bir durum bildiriyor. Zor. Bu zor. Maşiyen yürüyerek. Bak. Yürüyerek. Bil hafileti desek otobüsle. Bis seyyareti desek taksi ile. Bir derraceti desek bisikletle. İşte bir taireti desek Uçakla gibi. Evet. Burada da zor dedik değil mi? Şey olan. Son şıkkımızda keyfe nasıl? Naam, evet, maze, ne, men, kim? Şimdi sevgili arkadaşlar, üç tanesinde soru edatı var, birinde onaylama var. Dolayısıyla yabancı duran kelime budur. Ee, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Hepinize hayırlı ve aydınlık geceler diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. E, derslerimizi e, Hayatımız Arapça YouTube kanalında devam edebil- takip edebilirsiniz. E, kafanıza takılan hususlar var ise e, dersin altındaki yorumlar ve eleştiriler bölümünde yazar iseniz biz elimizden geldiğince onlara cevap vermeye ve gereğini yapmaya çalışacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Sağ kalın, sağlıcakla kalın.